İşte konuya ilişkin tüm gelişmeler. Memur ve emekli memur zammı ile ilgili Başkan Recep Tayyip Erdoğan son dakika müjdesini verdi. Temmuz zammı için son 2 ayın enflasyon verisi beklenirken Başkan Erdoğan, en düşük memur maaşının 22.000 TL'ye ulaşacağını açıkladı. Peki memurlara ara zam verilecek mi, ne kadar? İşte konuya ilişkin tüm gelişmeler. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde Hak İş Genel Kurulu'nda önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Erdoğan, memura zam müjdesi verirken, en düşük memur maaşı 22.000 TL'yi bulacak, dedi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, en düşük memur maaşını 22.000 TL seviyesine yükseltiyoruz. Maaşlardaki bu artışları otomatik olarak memur emeklilerimize de yansıtıyoruz. Milletimize hayırlı olsun, dedi. Yeni dönemde sosyal devlet anlayışının daha da güçlendirilmesi talimatını veren Erdoğan, enflasyonun sabit gelirliler üzerindeki tahribatının ortadan kaldırılması için asgari ücret, emekli ve memur zammı başta olmak üzere düzenlemelerin 2023 genel seçimleri sonrası hızla hayata geçirilmesini istedi.